Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve koşu başladı derdi izleyenler. Toplu bir çıkış oldu. Liderliği 3 numaralı King Berkay aldı. Bir boy farklı öne geçti bu safkan. İkincilikte 5 numarada Askıt var. Askıt'ın bir boy kadar gerisinde. İçeride 8 numarada Giyotin. Dışta 7 numarada Hamaset. Üçüncü ve dördüncülükteki safkanlar. Daha sonra beşincilikte 4 numarada Uğur Tay var. 2 boy kadar geride 2 numarada Compiler. Onun dışında 6 numarada Captain America. 2,5 boy kadar geride 1 numarada Black Metal sırasıyla safkanlar 1400 metre start yerini geçiyor. 3 numarada King Berkay kaçıyor. Fark 5 boy oldu. 5 numarada Askıt ikincilikte. Askıt'ın 5-6 boy kadar gerisinde. 8 numarada Giyotin üçüncülükte. Onun 3 üç boy kadar gerisinde. 4 numarada Uğurtay. Daha sonra 7 numarada Hamaset. içeride 2 numarada Compiler. Dışlarında 6 numarada Captain America. 1,5 boy kadar geride. Yine son sırada 1 numarada Black Metal sırasıyla Safkanlar son 800'e ilerliyor. 3 numaralı King Berkay'ın liderliği sürüyor. Fark 4 boy. İkincilikte yine 5 numaralı Askıt var. Askıt'ın 4 boy kadar gerisinde 8 numaralı Giyotin. Onun 4 boy kadar gerisinde 4 numaralı Uğur Tay sırasıyla Safkanlar son 800'e girdiler. 3 numarada King Berkay 2 boy farklı önde. İkincilikte yine 5 numarada Askıt var. Askıt'ın 2 boy kadar gerisinde 8 numaralı Giyotin. Daha sonra 4 numarada Uğurtay. Daha sonra 2 numarada Compiler sırasıyla atlar virajı dönüyor. 3 numarada King Berkay düzlüğe de 3 boy farkla lider çıktı. 5 numarada Asgat yine ikincilikte. Onun dışından 8 numarada Giyotin'in en dıştan 4 numarada Uğur Tay'ın içeriden de 2 numarada Compiler'ın atakları var. 3 numarada King Berkay farkı 5 boy yaptı. Dışta 8 numarada Giyotin Dumatelerde ikincilikte. içeriden 2 iki numarada Compiler'ın da atakları var. Son 200'e girildiğinde 6-7 boy farkla 3 numarada King Berkay önde. İkinciliğe 2 iki numarada Compiler girmeye çalışıyor. Son 100'e girildiğinde uzak farklı önde 3 numarada King Berkay. Erkay Halis Karataşla kazanıyor. İki numaralı Kompayır ikinci, sekiz numarada Giyotin üçüncü, dördüncü için dört numarada Uğurtay ve yedi numarada Hamaset ikilisi fotoyu birlikte geçti. Üç numarada King Berkay.